Türkiye'yi karanlığa gömmek isteyen Fethullahçı terör örgütü mensubu cuntacılar minareleri de ezansız bırakmak istedi. Darbeciler 15 Temmuz gecesinde tüm Türkiye'deki camilerde okunan selaları duymayı hazmedemediler. Akıncı Üssü'nün yanında bulunan camide sela seslerini susturmak için önce minareyi taradılar, ardından da imamı öldürmek için camiyi bastılar.
Çünkü ilk önce girip camları kırmışlar, kapıları kırmışlar.
Hı hı.
Aramışlar içeride, hatta postal izleri de var halılarda.
Hı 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 hı.
15 Temmuz gecesi cuntacıların hedefinde okunan selalar ve camiler vardı.
Başkanlığımızın
Ankara'nın Kazan ilçesindeki TUSAŞ Camii ve imamı Mustafa Şeker de hedeftekilerden biriydi.
sela vermeye geldik.
O gece minarelerden yükselen selalardan rahatsız olan cuntacılar kar maskelerini takıp postallarıyla caminin içine kadar girdi. Cami içinde bir süre imam ve müezzini aradılar. Ancak içeride kimse yoktu. Selanın merkezi sistemden okunduğunu fark eden darbeciler sistem odasını da bulamadı.
Sela vermeye geldim.
Biz de sela vermeye geldik fakat o sırada hani biraz geniş düşününce biraz da helikopter çok yakından uçuyordu.
Hı hı. Hı hı hı.
Hani ne olur ne olmaz gibisiyle direkt merkezi açtık.
Vardı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra çıktık gittik.
FETÖ'cü darbeciler selaları susturmak için bu kez minareleri hedef aldı.
İlk önce girip camları kırmışlar, kapıları kırmışlar.
Hı hı.
Aramışlar içeride, hatta postal izleri de var halılarda.
Hı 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 hı.
Cami imamı Mustafa Şeker'in hayatını kurtaransa bir telefon görüşmesi oldu.
Hocam oradan dedi, eşimle beraber otururken balkondan duyduk dedi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aman hocam gidin dedi, ne olur ne olmaz, burada hareketlilik var.
Anladım.
Minaredeki kurşun ve halılardaki postal izleri cuntacıların gözü dönmüşlüğünü ortaya koydu.